Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eşref Rüya dizisiyle ilgili gelişme ve kendi fragman analizlerimi bu kanalda sizlerle paylaşacağım. Bildiğiniz üzere Eşref Rüya dizisi Kanal D ekranlarına 19 Mart'ta ilk bölümüyle geldi. İkinci bölüm fragmanı da yayınlandı ve ikinci bölümde neler yaşanacağını ve ilerleyen bölümlerde bizleri neler beklediğini bu videoda sizlerle paylaşacağım. Sizler de bilgilerin devamı için videomuzu beğenmeyi ve destek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Çarşamba günü Eşref Rüya dizisinin birinci bölümü ekranlara geldi. Eğer birinci bölümün özetini geçmek istersek bu video çok fazla uzayacak. Bu yüzden ben ikinci bölümde ve ilerleyen bölümlerde nelerin bizi beklediğini bu videoda sizlerle kısaca paylaşacağım. İkinci bölüm fragmanının birinci sahnesinde Eşref'in vurulduğu bölüm var. Ve orada Eşref Nisan'ın rüya olduğunu hissediyor. Fakat devamında Rüya sanırım bunun tamamen farkına varmış değil ve ikinci bölümde Eşref'in gerçekleri öğrenmeyeceğini ve bu iki karakterin Eşref'le Nisan olarak şimdilik devam edeceğini düşünüyorum. İlk bölümden gördüğüm kadarıyla ben Eşref ve Çiğdem Komiser arasında eskiden bir şeyler olduğunu fakat bunun tek taraflı olduğunu ve Çiğdem Komiser'in Eşref'ten etkilendiğini ve ona farklı şekilde devamında yaklaşmak istediğini düşünüyorum. Bu yüzden Çiğdem Komiser Rüya yani Nisan'la da bir sorun yaşayacaktır ve diğer taraftan Eşref'le sorun yaşayacak olan Kadir'in de ben ilerleyen bölümlerde Nisan'dan hoşlanacağını ve ona yaklaşmak isteyeceğini ve bunun da ikinci bölümde belli olacağını düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce dizi devam etmeli mi? Dizinin final olmasını istemiyorsanız yorumlarda dizi final olmasın veya devam etsin yazabilirsiniz. Ve sizce ikinci bölümde neler yaşanacak? Yorumlarda kendi tahmin ve fikirlerinizi bizlerle paylaşırsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere, iyi günler.